Merhaba hanımlar. Hacer'in Örgü Dünyası'na hoş geldiniz. Bugün size yine iki renkli bir model anlatmaya çalışacağım. Bu model bebek örgülerinde, kazaklarında, şapkalarında, patiklerde kullanılır. Şimdi hanımlar otuz iki ilmekle başlıyorum ben. Bu da mavinin tonları. Açık mavi, koyu mavi kullanacağım. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz, otuz bir, otuz iki ilmek başladım. Şimdi otuz iki ilmeği önlü arkalı haroşa şeklinde ters öreceğim. Hanımlar şimdi ipimizi boşalıyoruz. İp önde. Hanımlar şimdi iki sıra haroşamızı ördük. Şimdi önden düz gideceğiz, arkadan ters gideceğiz modelimizi kurmak için. Önden böyle boşaldık. Öyle önden düz gideceğiz bir sıra. Arkadan da ters geleceğiz. Ondan sonra modelimizi kuracağız.
Hanımlar şimdi önden düz gittik, arkadan da ters geldik. Şimdi modelimizi kuracağız. Açık mavi ipimizi alıyoruz. Ters örüyoruz üç tane. üç tane ters şurayı ben. Sonra üç tane tersten sonra bir tane boş alıyoruz. Boş aldığımızın bir, iki, üç. Şuradan hemen şişimizi çıkartıyoruz. Bu boş aldığımız ilmeği de karşıya geçiriyoruz. Bunların üçünü böyle bir saniye ters örüyoruz. Tekrar üç tane ters örüyoruz. Bir tane boş alıyoruz. Boş aldığımız ilmeğin bir, iki, şu üçüncü ilmeğimizi oraya daldırıyoruz. Sonra bunları şimdi böyle ters örüyoruz. üç ters ördük. Tekrar bir tane düz aldık. Düz aldığımızın tam direğinde yani bir, iki, üç. Şuradan ilmeğimizi daldırıyoruz. Şu boş aldığımızda karşı tarafa yine geçiriyoruz ilmeğimizi. Bunların üçünü böyle ters örüyoruz ve çıkartıyoruz. Yine tekrar üç tane ters, bir tane boş. Tekrar bir daha göstereyim. üç tane ters örüyoruz. Bir tane boş alıyoruz. Aldığımız boşun üçüncü sırasından ilmeği şişimizi geçiriyoruz. Boşu da karşıya alıyoruz. Bunların üçünü ters olarak örüyoruz. Tekrar yine üç tane ters örüyoruz. Bir tane boş alıyoruz.
Üç tane tersimizi örüyoruz. Şimdi arkadan hepsini ters örüyoruz. Modelimiz kurulmuş bulunuyor bayanlar. Şimdi önden bir sıra düz gideceğiz. Arkadan bir sıra yine ters geleceğiz. İkinci yine koyu mavimizi, ikinci modelimizi kuracağız. Şimdi arkadan da ters geliyoruz. Şimdi tekrar koyu mavimizi yapacağız. Bu kaydırılıyor. Önceden şimdi buradaydı örneklerimiz. Şimdi bunun ortasından. Şimdi koyu mavimizi alıyoruz.
Bir tane ters örüyoruz. Bir tane boş alıyoruz. Boş aldığımızın tam yine dediğim gibi hizasından üçünü birlikte ters örüyoruz. Tekrar üç tane ters ördük. Bir tane boş aldık. Boş aldığımızın üçüncü hizasından geçirdik ilmeğimizi. Boşu bu tarafa aldık. Hepsini ters ördük. Tekrar yine üç tane ters ördük. Boş aldık bir tane. Aldığımız boşun bak bir, iki, üç. Şuradan şişimizi üçüncü deliğe taktık. Boş ilmeğimizi karşıya aldık. Sonra hepsini boşla çıkardığımız ilmeği ters ördük. Tekrar yine üç tane ters ilmeğimizi ördük. Modelimiz oluşmaya başladı. Bir tane boş aldık. Boş aldığımız ilmeğin bir, iki, üç. Buradan şişimizi üçüncü deliğe şişimizle aldık. Boş ilmeğimizi de karşıya aldık. Ve üçünü ters ördük. Ve üç tane yine ters ördük. Böyle devam ediyor hanımlar. Şimdi modelimizin ön tarafındayız. Tekrar bir tane mavi, koyu mavi ipimizden bir tane ters örüyoruz. Yanındakini boş alıyoruz. Sol taraftaki şişimizi ve üçüncü ilmeğini oraya batırdıktan sonra boş ilmeğimizi alıyoruz onun başına. Hepsini birlikte ters örüyoruz. üç tane ters örüyoruz. Bir tane boş alıyoruz. bir, iki, üç. Tam haroşanın hizasından batırıp bu boş ilmeği de onun üstüne alıyoruz. Üçünü birlikte ters örüyoruz.
Tekrar üç tane ters, bir tane boş. Tekrar yine boş alıyoruz bir tane. Aldığımızın tam haroşanın, yani bir, iki, üç ilmeğimizi oraya, şişimizi oraya takıyoruz. Boş ilmeğimizi de üstüne takıyoruz böyle. Üçünü birlikte ters örüyoruz. Üç tane tersimizi örüyoruz. Böyle devam ediyor. Arkadan da ters geleceğiz. Önden de bir kere düz gideceğiz. Öbür modelimizi ben biraz yaptıktan sonra size döneyim hanımlar. Hanımlar, modelimizi bitirdim. İnşallah beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğenme tuşuna basmayı ve abone olmayı unutmayın. Instagram hesabımdan da beni takip etmeyi unutmayın. Sağlıklı, mutlu günlerde kalın. Hoşça kalın.